Al ulan. Al ulan bunu. Al. Al. Abi ya dur yapma ya. Ulan sen abi yerimi kaldırıyorsun ulan. Abi bir tane bir pastadan ne olacak? Kendisini alırım ben sana ya. He tamam o zaman. Şükür ya. Neyse ben canlı yayınımı devam edeyim. Gerçi doğru çok sıkıcıydı. Adam sadece oldusunu yapıyordu. Oldudan da oldu da yani çok kötüydü. Çok sıkıcıydı. Ha. Neyse ben şimdi gidiyorum. Git ya, Allah Allah. Aha aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bence Hawaii'ye tatile gidelim. Pumpkin. Ne oldu Melon? Ç- aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne? Hawaii'ye ta- tatile gidelim mi? Olur. Neyse hadi uçağa. İki saat sonra. Ya keşke geçmişte bu sandalyeler kırılmasaydı. Evet ya, sandalyeler kırılmış, herkes ayakta. Evet biz de ayaktayız, herkes ayakta, niye? Keşke böyle bir şey olmasaydı. Evet ya. Efendim ne istiyorsunuz? Ben bir tane petito çikolata alayım. Maalesef efendim, e, elimizde öyle bir çikolata yok. Ya. Abi bana bir tane petito çikolata versene. Ne tatlısı sen, sana vereyim o zaman. Al bakalım. Yay. Abi ben petito çikolata istedim, bana vermedin. <clears throat> Çocuğa verdin ama. Hatta çocuk bile değil, bebek. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim hostes. Hem sandalyeniz yok hem de müşteriye istediğini vermiyorsun. Sen nasıl hostessin? Al bunu. Yolcular, uçak düşüyor. Uçak düşüyor. Ne, uçak mı düşüyor? Hayır. Ne? Lan uçak düştü. Neredesin? Pumpkin. Hostes. İnşallah sen ölmüşsündür. Daha bana petito çikolata vermedin. Ha, burada uçak düşmüş, ben hala petito çikolata derdindeyim. <clears throat> Neyse şunları bir bulayım. Biz buradayız. Oh şu şükür sizi buldum.
Uçağımız düştü burada, ne yapacağız? Bilmiyorum. Host, hostes sen ölmeliydin. Lan yine mi ya? Lan. Ben ikinci kez öldüm zaten. Ne? Şaka şaka. Petito çikolata derdindeyim ben hala. Yuh yani, yuh yuh. Benim petito çikolatam yandı. Yere düştü sonra da. Ya uç, ya çocuk uçak düşmüş, sen hala petito çikolata derdinde misin? Evet. Ve birimiz bile ölmeden nasıl hayatta kaldık bilmiyorum. Allah ona ben de şaşırdım ha. Neyse benim zaten doksan gün hayatta kalma tecrübem var. Oğlum sen de alt yazı okuyamıyorsun, okuyamıyorsun. Nasıl ormanda hayatta kalacaksın? Yok oğlum, okumayı öğrendim. Lan bu okuma yazma bilmiyor mu? <laughs> Ee, ben yetimdim, o yüzden gidemedim. Anladın mı? He öyle desene be ya. Biz de anam baba seni okula göndermedi sandık. Bana niye vuruyorsun? Neyse. Ben biraz çalı çırpı toplamaya gideyim. Hadi ben gidiyorum. Tamam inşallah yolunu bulur. Hmm, ya hiçbir yerde çalı çırpı yok ya. Bir dal bile bulamadım. Aa, galiba kabile, eski kabilelerden kalma bir mızrak. Tamam bununla bizi saldıran canavarları öldürebilirim. Daha doğrusu hayvanları. <laughs> Neyse ben gideyim. Aa, lan ayı çıktı, gel lan buraya. Ah. Vah. Hemen gideyim bizimkilerin yanına. Bizimkilerin yanına giderken bu ihtiyacım olmayacak çünkü zaten yakın. Ben geldim. Lan, ay lan ayağına ne oldu? Sorma ya. Gelirken taşa düştüm, ayağa kırıldı. Daha doğrusu ayağım kaydı. <clears throat> Ha dur ben dur seni iyileştirek. Bu iğneyle daha sağlıklı olacaksın. Teşekkür ederim. Aa mantar. Nam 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 Lan onu niye yedin? Lan onu niye yedin gerizekalı? Aa, benim başım dönüyor ya. Zehirli mantar yesen bulanır tabii. Ya da döner. Midem de bulanıyor. <clears throat> Aa. Ana ayı. Lan sen kimsin bana ayı diyorsun lan? Gel lan buraya. Ana konuşan ayı. Ah. Al lan bunu. Ah. Ah. Bize bir yardım gerek yoksa bu kafayı yedi. This esiye vellene valla vallahi desiye vellene valla. Yani yeli yani yeli mi yani yeli yani yeli mi yelime santın teli. Lan ne diyorsun, kafayı yedi bu iyice ya. Bindik bir alamet. Gidiyoruz. Abi bu adama ne oldu? Sonra zehirli mantar yedi, del, kafayı yedi. Dındı dı dındı. Şehir ne güzel. Lan burası orman ne şehri? Köy ne güzel. Köy bile yok ya. Bu iyice kafayı yedi. Dın dı dı dın dı dın dı dın dı dın dı dı dın dı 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 dın. Lan ne diyorsun ya? Bu ne biçim bir müzik ya? Geliyoruz. İşte geldiler. Uy. Haydi gelin. Yay. İşte kurtulduk, kurtulduk. Eğlendin mi çok? Hiç eğlenmedim. Bir daha seninle ormana, bir daha seninle uçak yolculuğuna çıkarsam iki olsun. Öyle deme ya, öyle deme işte. Gel ulan buraya. Şaka şaka, bu sefer dönmeyeceğim. Tamam ya, oh. Dayak yemekten kurtuldum be ya.